Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Craft. Birçok arkadaşınız craft istemiş. Craft istemiş. Craft oyunları burada tutuyor şu an. Şimdi craft videosu çekelim. Bakalım bakayım kurulumu yaptık. Oynamaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ağaç topluyorum. Şunu sakın unutmayın. Ağaç oyunun en iyi şeysi yani. En iyi, en önemli kaynağıdır ağaç. Ağaç, ağaç. Ben bu ağaçları toplamazsam yaşayamam. Farkında mısınız? Gerçek hayatta bile şu an oturduğum sandalyeye bakın. Ağaçtan yapıldı. Ve de o tahta panelinize bakın, o da ağaçtan yapıldı. Ve devletlerine de bakın, onlar da ağaçtan yapıldı. O yüzden ağaç topluyorum. Bu ağaçlarla her şeyi yapacağız. Daha mod indireceğim. Modlara tabii ki like'a göre oyun craftları beğenirlerse mod indireceğim oyun modu. Minecraft'ta bir sürü modlar var. O modları indirip oyunumuza başlarım. Bu kadar odun yeter. Biraz şey craft, crafting crafting table yapalım. Selamun aleyküm inek inek inek. İnek bakalım. Lan nereye kaçıyor? Kaçma lan! Bak daha kaçıyor ha. Sinirlerimi bozuyor bu inek benim. Allah Allah. Zorla inek öldürüyor ha. Neyse biz ne yapalım? Olsun. Şöyle. Şuradan. Şuradan şöyle yapalım. Sonra birkaç tane çubuk yapalım. Tamam, bu kadar çubuk yeter ya. Çok yaptık. Başka ne yapabiliriz? Ee, Şunları yok, neyse akmıyor. Başka ne yapalım arkadaşlar? Crafting table yapalım. Başka da bir şeye gerek yok yani. Yani olmaz olur mu? Baltanı nasıl yapacağız? Balta. Ha, öğrenmemiz gerekiyor ilk başta ya. Ben bundan birini kazayım. Bunun bende olduğunu nasıl anlayacak bu? Anlayacak. Anlayacak. İlk başta biraz da odun kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Odun bulmak da zor bu devirde. Aa, bu arada arkadaşlar Minecraft'ta oynayarak ağaçların değerini anlayabilirsiniz. Minecraft'ta oynayarak anlayacaksınız bu ağaçların değerini. Şimdi bu videoyu izledikten sonra marş marş. Hadi şey yapalım. Fidan dikelim. Fidan, fidan dikelim. Bu fidanlar, bu fidanlarla da gelecekte belki çocuklarımızın, torunlarımızın veya gelecekteki insanların hayatını kolaylaştırırız böyle ağaç dikerek. Bu ne lan böyle? Bir daha ben böyle bilgi verici şeyler söylemeyeceğim. Hiç sevmem, hiç sevmem böyle bilgi verenleri. Ben niye bilgi veriyorum ki? Ağaç dikin, ağaç güzel şeydir. Bu kadar yeter. Yeter gay ya. Yeter gay. Başka ne var? Buraya böyle vurunca zor ölüyor adam sanki. Bana mı öyle geliyor ne? Baltayı nasıl yapacağım ben ya? Ben çubuk yapıyorum işte. Balta niye olmuyor? Balta balta. Crafting table'dan olur uzun balta. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Crafting table yapmamıştık, balta yapmaya çalışıyor. Table, crafting table, table, table. Tabii ki arkadaşlar.
Şunu söylemeyi unuttum. Bu video e, Minecraft günlüklerinin birincisi. Yani bu Minecraft günlüklerini başlattım anlamına geliyor. Minecraft günlüklerini çekeceğim. Onda bu arada günlüklerini de beğenmediğiniz için devam etmeyi düşünmüyorum. Neyse. Bakalım başka neler bakalım başka neler yapabiliyormuşuz. Yeter bu kadar öteberi. Şunları al. Tıkı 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 tıkı. Oh. Sefam olsun. Nasıl da para odun geliyor lan. Odunlar da pek iyiymiş. <laughs> Ama odun lazım. <laughs> Hmm. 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 Lan ben odun nasıl toplayacağım buralardan? O kadar zor imkanlarla odun topluyorum ki. Bu odunları toplamaktan da üşendim ay aman oy oy oy. Çok kolay. Lan arı, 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 hiç sevmem arı. Lan sokacak beni. Beni sokmaya geliyor. Beni sokacak, beni sokacak, sokacak, sokacak. Git, git. Pis arı. Babam beni soktu. Ah. Lan git, git. Manyak arı. Git artık. Öldük arkadaşlar, öldüm. Öldüm, öldüm, yeter gay. Hiç vermiyorum. Oha lan, bir arı öldürüyordu bizi. Gerçek hayatta arı soksa bir şey olmaz. Oyunda bir arı sokuyor, ölüyor ya. Oyunu düzeltsinler arkadaş. Hmm. Tamam, arı sokunca, arının sokması kötü bir şey anladık da. Ne gerek var yani bu kadar şeye, şamatıya. Bir arı soktu, canımızdan oluyoruz. Öyle bir şey olur mu? Çok soğuk espriler yapıyorum. O kadar soğuk ki üşüdüm. Ama gerçekten de bu, bu oda soğumaya başladı. Bu video bitsin. <laughs> Bu video bitsin de öteki odaya geçeceğim.
Çok severim eti. Bak etleri iyi löp löp lap lap indiriyor, löp löp indiriyor da. İneği öldürmezsek eti nereden bulacağız? Tıkın tıkın o ineği getireceğim yanıma. Hop gel bakayım. Gel bakayım. Gördüğünüz gibi inek ayağımıza geliyor. Şöyle şunu yaptık mı kaçıyorum. Hocam nereye? Lan toz oldu inek. Heh, et de yedi. Bu arada bu eti pişirmem lazım. Pişirmek için de taş lazım. Taş için de şu hile yapma, hile yapayım ilk önce. Lan hani hileler açıktı? Hilesiz, hilesiz oyunda ne yapacağım ben? Ben yandım. İlk geceden hilesiz kaldık. Hemen bir tane kılıç yapmam gerekiyor. Başka bir tane de e, kazma. Şunu da alalım. Bir sürü oduna ihtiyacımız var. Tamam arkadaşlar, bayağı eşyamız var. Evet, zorluk derecesini barışçıl yaptım arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü kış o gece oldu ve de bir evimiz bile yok. Ama yarın, ama gündüz olunca söz kilitleyeceğim onu yani. Onun kurtul kurtuluşu yok. İlk başta bir taş balta yapmamız lazım. Şunu da at. Eski püskü şeylerle uğraşıyorum. Taş kazmayı da alalım. Bir tane de taş kılıç da aldık mı tamam. Bunları atalım arkadaşlar. Tamam, sonra Şevket geliştirme gelişimini yaptı. Geliştirme gelişimi yapmak bizim işimiz. Umarım bu videoya çok like gelir arkadaşlar. Bakın emek gösteriyorum. Emeğe saygı lütfen ya. Kaç gündür bir beğeni alamıyorum. Bir beğeni rekoru kıralım. İzlenme rekoru kıralım. Abone de ol, ol, olun lütfen yani. Çünkü benim aboneye ihtiyacım var. Yeniyim çünkü. Tam da yeni sayılmam. İki hafta oldu da. Yeniyim yani. Yeni sayılırım. Size bir türkü yakayım. Abone olun. Minecraft çekerim sana Andreas çekerim. Yeter ki bana abone olun, abone olun. İzlenme olsun, beğeni olsun. Beğenin, beğenin, beğenin olur. Benim videolarımı beğenin olur. Bu şarkıda sizler için, sizler için, sizler için iPhone on, iPhone altı çekilişi sizin için, sizin için. Yani arkadaşlar iPhone altı çekilişi yapacağız. Yapacağım. Ama ne zaman? iPhone altı çekilişini yapacağım gün birkaç ay sonra. Yani bin abone gelsin. bin abone gelsin. Biraz da izlenme kasalım. Öyle bir şey yapacağız size. İkinci şarkım da gelmesin. İkinci şarkım da diğer videoya saklayın lütfen. Şimdi başka ne yapalım? Her şeyimizi yaptık. Ne yapmadık ki? Ne kadar iyi biriyim. Her şeyimi yaptım. Peki. Hmm. Ev yapalım artık. Güzel oldu, ev yapmamız lazım. Ev içinde şöyle envanterdeki odunları indirelim şuraya. Aa, bizim ocak yapmamız lazım. Ocak yapalım. Dur bir dakika, çık şuradan. Ocak, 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 fırın. Tamam. Fırını yapalım. At şunu. Şunu at. Gereksiz şeyleri at. Şunu atma. Tamam. Fırınımız da var. Odunumuz da var. Sonra şuradan fırına ee, biftek yapalım. Full biftek yapalım. Bütün etimizle biftek yapalım. Alttan ne yakacağız? sekiz tane şunlarımız var. Yana dursun abi, yan yan yan. Sen yan abi. Ben de, benim de önümü aydınlat. Ben de o aydınlıkta işimi yapayım. Şuraya bir ev inşa edeyim. Şimdi tıkın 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 tıkı tıkı tık tık tık. Lan hızlıca inşa etmeye gideyim bu evi.
Yarım abone olsanız ben neler neler veririm. Abone olun, videoyu beğenin. Abone olun, aman aman videoyu beğenin. Şşt, aman aman amanım abone olun. Şşt, aman aman videoyu beğenin yarım. Ne olursunuz yarım. Beni kırmayın. Videomu beğenin lütfen lütfen. Abone olun lütfen lütfen. Bakın arkadaşlar, size şarkı yaptım. Bu şarkıyı bir yerde bulamazsınız. Niye? Ben söyledim. Siz de demiyorsunuz ki Şevket sen söyledin ya, nasıl bir yerde bulalım. Diyorsunuz ki. Ama bu sesi bir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Sorun orada. Çoğu kişiden sesim güzel yani. Size bir şarkı da söyleyebilirim isterseniz. Ama istemediğiniz duyamıyorum. Söyleyeyim mi? Söyle demiyorlar ya. Sanırım sesimin kötü olduğunu söylediniz bana. Kalbim çok kırıldı. Aman. Aman odun bitmiş. Ben de niye koymuyor diyorum. Şuradan şöyle. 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 Zaten ben bu videoyu hızlandırırım. Hmm. Şimdi ilk önce e, buraları çekmemiz lazım. Canınız sıkılmasın diye bu videoyu hızlandıracağım. Yarim abone olsanız ben neler neler veririm. Abone olun, videoyu beğenin. Amanın abone ol, lan videoyu beğen. Amanın abone de ol, kız videoyu beğen. Bize davar lazım. Davarın tüysünü alacağım. Şuradan bir kapı açalım. Şuradan şöyle lan. Şuradan. Taş baltayı kim oraya koydu? Yarım abone olsanız ben neler neler veririm. Şimdilik bayağı güzel oldu evimiz. Gündüz de olmuş biz o ev yapar, bu arada ev yaparken. Ve de e, seçenekler kolay değil, normal şekilde kilitledim arkadaşlar, artık kilitledik. Şu andan itibaren değiştiremeyiz onu. Bifteklerimizi alalım. Ver lan bifteğimi, sen ne mi duracak hayvan? Sen ne yapacaksın hayvan? Şimdi başka ne var? Hayvana bak hayvana.
Bizim ne ihtiyacımız var ki? Her şeyimiz var. Davara ihtiyacımız var. Davar. Yatak yapacağım bu davarına. Neyse ilk başta şurada bir. Evet. Crafting table yapalım. Crafting table. Hmm, bakalım neler yapabiliriz bundan. Bir şey yapamıyoruz. Hadi bay. Lan. Arkadaşlar var da en fazla yirmi dakika video çekebiliyorum ha, ona göre. Sonra ne Şevket abim yarım saat video çekmedi, çok üzüldük demeyin. Kim, kim beğenir ki zaten beni? Hmm, evimiz manzara. İleriki bölümlerde de arkadaşlar şeyi göstereceğim. İyi karnım çok korkuyorum. Yarim abone olsana. Lan ev kaybettik, ev. Ev nerede? Devar. Devar lazım. Devar, devar. Devar yok. Evin üstüne kapatalım bari. Yarim abone olsana. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Kapat.